Burası kilise. Adını bilmiyorum. Ön tarafa bakmak gerek. Kilise bahçesinde kafe var. Benim bulunduğum yer Sultan Abdülhamid Han Hastanesi İstanbul. Müziğin sesi buraya geliyor. Burası hastane. Güzelim çamlıklar, incir ağacı, çok çeşitli ağaçlar var burada. Harika bir orman içinde gibi. Orman kadar vardır sanırım. Bilmiyorum yani, yoktur da. Bir nevi orman. Şu aradan görünen bina Siyami Ersek Kalp Damar Hastanesi. İstanbul'un en iyi kalp damar hastanesinden biri veya en iyisi. Bir de Mehmet Akif Ersoy Hastanesi var. Dün akşam bu güzelim yerde yangın çıktı. Ben çam ağaçları yandı diye korktum. Neyse ki ne insanlara ne ağaçlara hiçbir şey olmamış. Eski bir binanın, birçok bina var bahçede, hastanede. Başhekimlik yanındaki eski bir binanın çatısı yeni yapılmış, tadilat görmüş. O çatı son günlerde çok sıcaktı havalar. Yüksek ısıdan diye e, düşünüyor. Çatı yapan kişiler geldi bugün. Onlarla konuştum. Onlar da şaşkın. Yeni yaptık diyor. O yüzden incelemeye geldik. Ki kapı da açık değildi. Kapıyı açamadılar o an. Güvenlik arıyorlardı kapıyı açsın diye. Yüksek ısıdan olmuştur herhalde dedi. Çatı yapanlar da. Araya koyduğumuz malzeme herhalde o ısıya dayanamadı dedi. Cicişleri de çekeyim. Ay, cicişleri de çekeyim. Maşallah. <laughs> Arada bir manzaraya baktığım için çekimim de kötü olabiliyor olabilir.
Atatürk'ün büstü var burada. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz demiş. Karşıda başhekimlik var. Başhekimliğin hemen yanındaki binanın çatısı yandı. Aklıma da gelmiyor değil. Acaba başhekimliği yakmak istediler de yandan mı başladılar diye. Son zamanlarda orman yangınları çoğaldı. <laughs> İnsanın aklına hemen kundaklama geliyor tabii. Başhekimliğin hemen yanı. Birçok bina varken burada. Şurada ağaçların yaşını yazan bir tabela vardı. Oraya gideyim. Çiçekleri ezmeyeyim ama biraz çimen ezeyim o yazıları gösterebilmek için. Bu akasya ağacını tanıtıyor burada. Hastanede ne kadar olduğu, yaşın boyu, hastanedeki ağaçları listelemişler harika bir şekilde. Hangi ülkenin ana vatanı olduğunu da yazıyor. Yazıları yarım mı çekiyorum acaba? Arka tarafta da var tabelanın. Farklı ağaçlar. Alev ağacı. İsme bak, alev ağacı. Defne'yi çok kişi bilir zaten. Karaçam. yüz yaşında. Selvi ağacı. Bu bizim bildiğimiz selvi ağacı mı acaba diye düşündüm. Biz mi yanlış telaffuz ettik diye. Ama bir film vardı, Türk filmi. Selvi boylum al yazmalım bilmeyen yoktur. O zaman diyorum ki o filmde de herhalde yanlış söylenmez. O yüzden iki çeşit midir bu ağaç? Bir servi bir selvi mi vardır? Bilenler yazsın, ben bilmiyorum.
Ama bence önceden selvi deniyordu. Hani bizim Türk dilinde, halk dilinde değişir. O değişen kelime de herkese yerleşir. Bence öyle bir yerleşme olmuştur selvi diye. Servi farklı değildir diyeceğim ama selvi deyince selvi uzun boylu. Bu selvi ağacının hatırladığım kadarıyla azdı boyu. otuz kırk metre mi yazıyordu? Öyle yazıyordu sanki. otuz kırk metre normalde çok uzun ama diğer ağaçlara kıyaslayınca kısa geldi. Tahminim selvi eşittir servi. Bilenler yazsın. Allah'ım ağaçların güzelliğine bak. Boya bak boya. Bu kaç acaba? Ne kadar vardır bu? Sanki bir elli metre var gibi. Cennet alanı gibi sanki ya. Kuş sesleri. İnsanın az oldu diyeceğim ama şu anda insanın hiç olmadığı. Tabii hastane içi dolu da insan. Şimdi burası başhekimlik. Burası da yanan bina. Şunun çatısı yanmış. Yukarıdaki direkler pek yanmış gibi görünmüyor. Işıl ışıl. Yeni değiştirilmiştir diye düşünüyorum. Çünkü çatıyı yapan kişiler bu binanın yandığını söyledi. Ben diğer binadan çektiğim için alt katından tam hangi bina olduğunu, şu bina boylarından hangi bina olduğunu kestiremedim. Ama itfaiyeciler şu binanın üzerinde çok durdular. Ben şuradaki binadır diye düşündüm. Ama çatı yapan ustalar bu bina olduğunu söyledi. Çünkü onlara haber verilmiş, çatıyı siz yaptığınızda bina yandı, neden yandı diye. Onlar da incelemeye gelmiş. Dün gece on ikiye kadar buradaydı itfaiyeler. Dışarıdan görünen hiçbir şey yok. Başhekimlik de sağlam. Burası da boşmuş zaten. O bina herhalde bu uzun olan yapı bununla birlikte herhalde tek bina olarak. Sanki hala hafif yanıktan kalan kokular varmış gibi.
Ben fazla dolanmayayım buralarda. Hastamın yanına gideyim. Refakatçiyim ben. Tatile geldim sanmayın. Nerede tatil? Kim kaybetmiş? Çok kişi biliyor abimin hasta olduğunu, abimin yanında yattığımı refakatçi olarak. Burası da obezite, obezite merkezi diye yazıyor ama burada kovid on dokuz testi yapılıyor. kovid on dokuz testi yapılırken abime, şimdi ben de hani atlayacağım ya bana da yapın diye. Refakatçi kalacağım. Hani onu yapıyorsanız bak ben de yatıyorum, ben de bulaştırabilirim <laughs> gibisinde hani meraklıyız ya. Bende de var mı, bende de var mı diye. Tam ben de yaptırayım diye <laughs> söyleyecek iken, düşünürken abime yapılışını hemen zaten abim sedyede içeri giremediği için, merdivenlerden taşıyamadıkları için şurada hemen yolda sedyenin üzerinde testini yaptılar. Nasılmış o test? Bir boğazından sürüntü alıyorlar. Yani bir çubuk, yani kulak çubuğu diye düşünün. Kulak temizleme çubuğu diye. Onunla bir de upuzun, <laughs> artık ne kadar bilmiyorum, on, on değil yirmi santim vardır herhalde şeklinde bir yumuşak plastik çubuk. Onu burnundan soktular gırtlağına kadar, bas bas bağırdı. Onu görünce dedim ben, ben de isteyecektim, bana da yapın diyecektim. Vazgeçtim, <laughs> sakın sakın yapmayın. Yani testi de bayağı zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben de dua istiyorum abime. Bu kadar videom. Hastane daha daha çok çok büyük ama burası giriş kapısı, karşıda görünen yer. Kadıköy istikameti. Arabalar bu yönde, hastane kapısı. Kapılarından birisi. Ana kapılarından birisi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.